Merhaba Anadolu Ajansı'nın Bir Bakışta Podcast'indesiniz. Bugün 14 Şubat 2024 Çarşamba. Ben Ümmühan Atak. Üstün inanç. 12 Şubat günü tedavi gördüğü hastanede vefat ettiği haberini aldık. Üstün inançın 87 yaşındaydı. Güzel bir isimdi, kıymetli bir isimdi. Vefatının ardından kendisini çok yakından tanıyan bir isimle Edebiyat, Sanat ve Kültür Araştırmaları Derneği ESKADER'in kurucu başkanı, edebiyatçı, yazar Mehmet Nuri Yardım'la konuşacağız ama önce bir dönemin başörtüsü mücadelesine sinema ve edebiyat yoluyla verdiği destekle hafızalara kazınan üstün inancın hayatını kısaca özetlemek isterim. Üstün İnanç 6 Ocak 1937'de dünyaya geldi. İstanbul'da basın, yayın ve gazetecilik yüksek okulunda eğitim gördü. İlk yazıları Yelken, Durum, Sanatkar ve Büyük Doğu'da yer aldı. Tercüman gazetesinde 1956'da stajyer muhabir olarak çalışmaya başladı. O dönemin sabah, bugün, son havadis, tercüman, Zaman ve Yeni İstanbul gazetelerinde çalıştı. Edebiyat ve sinema dünyasıyla da yakından ilgileniyordu ve Kemal Tahir, Tarık Buğra, Metin Erksan, Ayşe Şasa, Halit Refik, Atıf Yılmaz, Yücel Çakmaklı ve Erdoğan Tokatlı gibi birçok önemli şahsiyetle dostluk kurdu. Necip Fazıl Kısakürek'le de sık görüşen ve kendini büyük doğucu olarak tanımlayan Üstün İnanç, Marmara Kıraathanesi'nin de müdavimlerindendi. Yalnız Değilsiniz adlı romanından uyarlanan ve Mesut Uçakan'ın yönetmenliğini üstlendiği Yalnız Değilsiniz adlı film o dönem Türkiye'sinde büyük ilgi gördü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gösteri Sanatları Merkezi Müdürlüğü de yapan Üstün İnanç burada çok sayıda genç tiyatrocu yetiştirdi. Ve bu usta kalem 12 Şubat 2024 Pazartesi günü İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Yalnız değilsiniz, yazıklar çıkmazı, ayıp uşakları, Makedonya Gamzesi eserlerinden bazıları. Ve evet konuğumuz Eskader Kurucu Başkanı, Edebiyatçı ve Yazar Mehmet Nuri Yardım. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk. Çok yönlü bir isimdi. Bugünün medyası, bugünün sineması öyle ya da böyle kendisinden etkilendi, ilham aldı bir dönem. Büyük Doğu Dergisi'nden Sona Vadisi'ye tercümana kadar birçok gazete ve dergide yazılar kaleme almış. Bir ismi kaybettik. Klasik bir sorudur belki ama Nasıl bilirdiniz diye soracağım. Bir de şunu ekleyerek sormak isterim. Yollarınız nasıl kesişmişti ve nasıl bilirdiniz? Valla Üstün abi, Üstün İnaç eskilerin tabiriyle hezarfen bir insandı. Bin hünerliydi. Tabii gazeteciydi, senaryo yazarıydı, romancıydı. Bana göre hepsinin üstünde bir gönül insanıydı, bir dava adamıydı, bir fikir adamıydı. Onun her yönü üzerinde saatlerce konuşulabilir, her yönü üzerinde Eserler kaleme alınabilir, tezler yapılabilir. Tabii e, böyle zengin bir kişilikten söz ediyoruz. Yani tam bir münevver, bir Müslüman Türk münevverinden bahsediyoruz. Dolayısıyla benim beni etkileyen, üzerimde hakkı olan hakikaten müstesna şahsiyetlerden biriydi. Bir abide şahsiyetti. Bir fikir abidesiydi, sanat abidesiydi, edebiyat abidesiydi. Tabii onunla ilk tanışmalarımız benim e, 1980'li yıllarda basın hayatına girmemle oldu. Tercüman gazetesinde çalışırken Ergun Göze Bey'in yanında asistan olarak çalışırken tercümanda. Üstün abiyle de tanışmış olduk o yıllarda. Zaten Ergun Göze merhumla Üstün İnanç arkadaştılar. İkisi böyle e, köklü bir dostluğa sahipti. Hatta Ergun Göze'nin Çar Tabancası isimli tiyatro eserinin hem senaristi hem de başrol oyuncusu Üstün abiydi. Yani böyle bir aralarında bir yakınlık vardı. Tabii fikir e, yönünden de aynı e, dünya görüşüne bağlıydılar. Dolayısıyla 80'li yıllarda, 84-85, o yıllar 82-83, o yıllarda başlayan bir tanışıklık ve 90'lı yıllarda biraz daha arttı. E, Türkiye Gazetesi'nde çalışırken röportajlar yaptığı gazeteye davet ettik evine gittik. 2000'li yıllarda Kubbe Altı Vakfı'ndayken misafir ettik, geldiler. Eskader'i kurarken destek oldu. Yani e, herkese sahip çıkan, hele bu toprağa bağlı olan insanlarla iyi geçinen, devletine, milletine bağlı hakikaten müstesna bir münevverdi. Dolayısıyla inanın e, onunla ilgili kaç toplantı yaptığımızı hatırlamıyorum. O kadar çok toplantı yaptık, o kadar çok kere davet ettik ki hiçbirini kırmadı. Hele e, mihrabat yayınlarının kuruldu 2016'da. Ben yayın yönetmeniydim Miraba Taylor'ın. İlk düşündüğüm yazarlardan birisi Üstün İnanç ağabeyimizdi. Çünkü daha önce kitapları çıkmıştı ama biraz dağınıktı ve böyle düzenli bir şekilde yayınlanmamıştı. Ben tabii ki çok sevdiğim, saydığım bir insan olduğu için teklif ettim. Dedim ki abi böyle bir yeni bir kuruldu. Ben de başındayım. Eğer uygun görseniz, lütfederseniz eserlerinizi buradan külliyat halinde yayınlamak istiyoruz. Allah rahmet eylesin kırmadı elbette dedi. Senin e, bulunduğun yer benim için de önemlidir. Ve bütün eserlerini verdi. Bütün eserlerini yayımladık. Başta Yalnız Değilsiniz romanı biliyorsunuz 28 Şubat'ta. Evet. E, başörtülü kardeşlerimize uygulanan bir zulüm vardı. O kara günleri anlatan bir romandı Yalnız Değilsiniz. Ben de tabii e, kitapları şu anda yanımda. E, onun e, Yalnız Değilsiniz'in son Baskısı bu, evet. bilmiyorum görünüyor bu. Evet. evet. E bakın ne diyor? E, 32. baskı, yani 32 baskı yapmış bir romandan söz ediyoruz. Tabii o dönemi çok iyi anlatan, mükemmel bir şekilde dile getiren bir roman. Dolayısıyla okumamış olanlara hakikaten üstün inancı romanlarını tavsiye ediyorum. Bilhassa yalnız değilsiniz romanını, zaten yalnız değilsiniz romanını okuduktan sonra okuyucu mutlaka diğer eserlerine de yönelecektir. Peki Başkan Mirabat'ta neler yayımladık? Onu da söyleyeyim. Yazıklar çıkmazı. Bunlar farklı böyle şeyleri, eski baskıları. Bir de, bu da bir başka e, baskısı Yazıklar Çıkmazı'nın. E, Makedonya Gamzesi, ha, Yazıklar Çıkmazı'nın mihrabattan çıkan kapağı şu. Sanıyorum görülüyor. Evet. E, en azından evet. bir. E, ondan sonra Makedonya Gamzesi de Üstün ilaç Bey'in çok değer verdiği bir roman. Onun yine farklı bir kapağını burada sunuyorum. Makedonya Gamzesi malum. Balkanları anlatıyorum. Balkanların Elimizden çıkışının acısını, hicranı anlatıyor yazarımız. Onun dışında mesela Ayıp Uşakları. Yine bir başka roman. Tabi bunlar sosyal romanlar, kültürel romanlar. Makedonya Gamzesi'nin son baskısı şöyle. Bir Kimlik Lütfen yazarımızın farklı bir romanı. Bu da Mihrabat'tan çıkan eseri. Ayıp Uşakları keza... Böyle gördüğünüz gibi çok e, hoş bir eser. Ayıp uşaklarından geçtiğiniz kapağı hatırladım. İlk sayılardan mı, İlk baskılardan mıydı? Evet, evet, ilk romanlardan. Ayıp uşakları şu. Biz Tabii bunun hepsini yeniledik, hepsini yeniden yayınladık ve e, güzel bir ne şey oldu? Yani bir bakıma külliyat oldu. Bakın ayıp Uşakları'nın bir çıkan son nüshası. Evet. E, Böyle devam ediyor. Tabii bir de romanları altı romanı yayınladıktan sonra hocamızın bütün tiyatro eserlerini bir kitapta topladım. Hı hı. Bütün tiyatro eserleri ve senaryoları. Yani tiyatro eserlerin başlığı altında bu kitapta Üstün inancın bütün tiyatro eserleri var. Ayrıca senaryoları var. Peki bunlar hangileri? En azından isim olarak hiç olmazsa hatırlayalım. Mesela Gök Sultan. Hı hı. Sultan II. Abdülhamid'i anlatıyor. II. tiyatro eseri, Makedonya Gazetesi, Bir Gül Koşusu, İbrahim Müteferrika, Cancazım yani Ömer Seyfettin anlatıyor burada. Bir de Kınalı Kuzular, Çanakkale şehitlerini anlatıyor. Ve Cehaletin Harzemşah. Böyle çok yönlü eser veren bir büyüğümüzdü ee, Üstün Hakikaten eserleri bir derya. Yani Türkçeleri bakımdan mükemmel, fikirler son derece muntazam. Zaten e, Üstün abi biraz da titiz bir insandı, çok fazla eser vermedi. Bunu sorduğumda sebebini şöyle açıkladı. Gazetecilik bayağı bizi meşgul etti, gazetecilik yapmasaydım. Belki daha çok roman yazardım, belki 15-20 roman yazabilirdim ama gazetecilik biraz daha engelledi. Aslında haklıdır, gazetecilik hakikaten bazen de engelliyor, etkiliyor yazarlarımızı. Ama buna rağmen bu dönem içinde böyle kıymetli romanlar kaleme aldı, tiyatro eserleri yazdı. Fakat e, tabii hatıralarını kaleme almaya başlamıştı. O hatıralarda öncelikle Necip Fazıl'a yer vermişti. Eserin adını da koymuştu hatta. Kırık kanatlı kelebek, Necip Fazıl kısa kürek. Diye böyle bir isim de düşünmüştü. Fakat onun yarısını yazdı, tamamlanamadı maalesef. Yani keşke tamamlayabilseydi. Benim bildiğim yarısına kadarını yazdı. Hatta e, o eser bir şeydi, ardından diğer tanıdığı yazarları, romancıları, gazetecileri anlatacaktı. Ömür böyle bir şey. Yani evet. insan istediğini her zaman yapamıyor. Ama verdiği eserler bile onun ne kadar müstesna bir şahsiyet olduğunu zaten gösteriyor. Evet, biraz evvel onu çokça sohbete çağırmıştık dediniz. Şimdi yayınladığınız kitaplardan da bahsettiniz, ee, onları da saydınız. Yaşadığı zaman içerisinde onun kıymetini bilmişsiniz ve hatta yanlış hatırlamıyorsam 2011'de Edebiyat, Sanat ve Kültür Araştırmaları Derneği Eskader olarak da Üstün Hizmet Ödülü verdiniz. Evet gerçekten e, ben yani kendi adıma söyleyeyim Eskader'deki arkadaşlar adına da söyleyebilirim. E, üstün inancın kıymetini bilmeye çalıştık. Ondan her yerde bahsettik, toplantılara davet ettik. Bizim biliyorsunuz meşhur Bağbali sohbetleri var. 15 evet. yıl boyunca devam eden. Diyebilirim ki en sık devam eden kültür adamı, yazar, üstün idi. Yani e, mesela diyeyim ki. Süleyman Yalçın'la ilgili toplantı yapıyoruz, geliyor. Necip Fazıl hakkında geliyor. Osman Yüksel Serden geçti, Ziya Osman Sabah ve diğer mesela İstanbul'la dair bazı sohbetler, toplantılar. Kısacası mutlaka tanıdığı, bildiği, hakkında söz söyleyebileceği isimler olurdu ve kırmazdı, gelirdi. Ayhan Songar'dan da bahsederdi. Ahmet Kabakçı'dan da Sezai Karakoç zaten çok sevdiği bir şair ve mütefekkirdi. Yani üstün inanç bu yönüyle de bir vefa abidesiydi. Hakikaten Kadir Şinasta bir vefa abidesiydi ve dostlarını unutmuyordu. Vefat etmişleri de hatırlıyordu. Ee, yaşayanlara da değer veriyordu. Sadece dostlarına değil, gençlere de değer veriyordu. Hay hayatında çok güzel kesişmeler, buluşmalar, karşılaşmalar olmuş. Necip Fazıl mesela bunlardan birisi. Azevelsiz de söyledi. Tabii, tabii, Sezai Bey, tabii. Sezai Bey hakeza, Sezai Karakoç dedi. Evet. Kendisi yönetmen Erdoğan Tokatlı'dan da bahsediyordu. Bazı tabii. Tabii röportajlarında e, sinema sektörüne bu şekilde onunla tanıştıktan sonra adım attığını biliyoruz Hatta Erdoğan Çok doğru. Erdoğan Tokatlı hakkında sinemada ilk usta, ilk usta Evet asistanlığını asistanlığı yapmış yani asistan olmuş e, Erdoğan Tokatlı doğru de evet. bunu Yalnız değilsiniz filmi de bir şekilde Hani ona doğru götüren bir süreç belki 90 yapımı bu filme konu olan kendi kitabı da bu eseriyle alakalı biraz daha bir şeyler söylemek ister misiniz? Tabii ki. Şimdi e, tabii e, üstün inanç bir sinema adamıydı, hı hı. bir tiyatro adamıydı fakat bunların yanında bir dava adamıydı. Evet. Yani sadece senarist olması, e, efendim sinemacı, tiyatro sanatkarı olması yetmiyor. Bir davanın derdine düşmüştü. Dolayısıyla 28 Şubat'ta ondan sonra yapılan zulümleri görünce durumdan vazife çıkardığı bir aydın sorumluluğu hissetti ve oturup yalnız değilsiniz romanını yazdı. Zaten e, hususi sohbetlerimizde her zaman söylerdi. Evladım derdi. Ben büyük doğucuyum. Beni ilk e, terbiye eden, yetiştiren, yön veren Üstad Necip Fazıl Kısakürek olmuştur. Dolayısıyla onun rahle tedrisinden geçmiştir. Ayrıca Marmara Kıraathanesi vardı İstanbul'da meşhur. Ben son dönemine yetiştim oraya da devam etmiş bir fikir adamıydı. Yani Marmara Tördü. Marmara Kıraathanesi'ne devam ederlere Marmara adı veriliyormuş. Dolayısıyla e, beslendiği kaynaklar çok fazla. Tabii onların dışında manevi şahsiyetlerden de beslenmiş. O dönemin e, kültür adamlarından, Fethi Gemoğluoğlu'ndan, Serden Geçti'den. Yani e, dönemin döneminin belli başlı bütün şahsiyetlerinden istifade etmişti. Dolayısıyla 28 Şubat'ta hani bazı yarı aydınlar e, duymazlıktan gelirken, kulakların üzerine yatarken üstünü inanç hayır bu bizim görevimizdir. Bu kardeşlerimize sahip çıkmak zorundayız diyerek oturdu ve biraz da daha her şeyi göze alarak Yalnız Değilsiniz romanını yazdı. Biliyorsunuz bu roman büyük ses getirdi. Hatta filmi yapıldı. Mesut Uçakan filmini yaptı. O film de çok seyredildi. Yani bir bakıma 28 Şubat'a atılmış bir Osmanlı tokadıdır Yalnız Değilsiniz. Ee, bu konuda şöyle bir hatıram daha var. Ee, i̇zninizle onu da paylaşmak istiyorum. Ee, Üsküdar Kitap gitmiştik Üstün abiyle beraber. Tabi Fuarda değişik insanlar var, her yaştan, her cinsel insanlar var. Bir anne ve kızı geldi. Anne yaklaşık 40-50 yaşlarında, ee, kızı 20 yaşlarda. Tabii Üstün İlacı'nın önünden geçerken, kitaplarına bakarken kız böyle tabii tanımıyor, bilmiyor haliyle geçti. Annesi ise durdu, Üstün Bey'e baktı, romanlarına baktı, Yalnız Değilsiniz'e baktı. Yani şu romanın kapağını görünce böyle heyecanlandı ve gözleri doldu sonra tanıştı dedi ki ben 28 Şubat'tan zulüm gören, mağdur edilen insanlardan birisiyim. Evet ben de başörtüsü yüzünden okuyamadım. Tabii kızım bilmiyor ama ben sizin eserlerinizi almak istiyorum dedi Üstün abiye. Ve eserlerini aldı, imzalattı ve kızıyla beraber o şekilde fuardan ayrıldılar. Yani şunu demek istiyorum. Özellikle 40-50 yaş desteği nesli Üstün inancıyı yakından tanıyor. Onun davalarına nasıl sahip çıktığını biliyor bu bakımdan büyük hürmet gösteriyordu. Ama gençler haliyle tanımadıkları için, bilmedikleri için o yakınlığı gösteremiyorlardı. Fakat bize de düşen görev bence gençlerimize o dönemi anlatmak, o yazarları anlatmak ve o yazarların kalem aldığı böyle fikir, dava e, romanlarını okutturmak. Okurlarsa onlar istifade ederler ve bir dönemi en gerçek anlamda kavramış olurlar ne güzel dediniz ağzınıza sağlık. Gençlerden bahsettik. üstün inançın, merhum üstün inançın gençlerle olan bağına da değinelim. Ne dersiniz? İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gösteri Sanatları Merkezi'nin kurucularındandı. Öyle değil mi hocam? Tabii. Ee, Tabii hatta, elbette. Hatta bir dönem idarecilik yaptı. Gençlere çok önem veriyordu. E, oyunculuk ve tiyatro yazarlığı bölümlerinde hocalık yapıyordu ve genç tiyatrocuların yetişmesine katkı sağlıyordu. Tiyatro evet. onun için bir hizmet aracıydı. Siz neler söylemek istersiniz? Ha, hakikaten belirttiğiniz gibi e, yani tiyatroyu, sinemayı, hatta romanı, hatta gazeteciliği davası için bir araç gibi görmüştü. Ama bunlarla uğraşırken gereken titizliği de gösteriyordu. En mükemmel tiyatro eseri yazmak isterdi ve yazıyordu da. En güzel senaryolara imza atıyordu. En güzel romanları kaleme alıyordu. Tabii o e, gösteri sanatları merkezi biliyorsunuz hakikaten bir okul. Bugün televizyonlarda, dizilerde, sinema filmlerinde seyrettiğimiz birçok sanatçının da Oradan yetiştiğini belirtmek lazım. Yani Üstün inanç böyle bir hoca, bir üstad, bir usta. Dolayısıyla tiyatro dünyası üstünde de hakkı çok. Ee, sinema dünyası üstünde de sadece edebiyat alanında değil, zaten son yıllarda üniversitelerimiz de fark ettiler ve bazı tezler yaptırmaya başladılar üstün inanç hakkında. Bu da sevindirici bir durum tabii ki. Yani geç de olsa üniversitelerin bu ilgisi tabii ki beni mutlu ediyor. Şimdi Üstün abi tabii özellikle mihrabat yayınlarına son 10 senede diyeyim kitaplarını yayımlarken, hakikaten yakın bir işbirliği halinde olduk. Artık evine gidip gelmeye başladık. Kitaplar çıktıkça beraber oluyoruz. Fuarlara katılıyoruz. Hatta İstanbul dışında gezilere de çıktık. Orada gençlerle son derece sağlam bir diyalog kurduğunu görüyordum. Ve gençlere hep böyle ustaları tavsiye ediyordu. Deci Fazıl'ı okuyun, Mehmet Akif'i okuyun, Yahya Kemal'i okuyun, Sezai Karakoç'u okuyun. Yani beni okuyun demiyordu. Ama gençler inanıyorum ki o büyük üstadları okudukları gibi üstüne inancın da okunması gereken bir değer olduğunun farkındaydılar. Hatta e, benim 15 yıldır İstanbul'da verdim yazı, editörlük ve medya dersleri var. Oraya da davet ederdim ve bakıyordum tabii pek çok yazarı davet ettim oraya. Ama diyebilirim ki kursiyerlerle, gençlerle en güzel diyalog kuran Üstün abiydi. Çünkü her soruya cevap verirdi. Biraz esprili bir dili vardı. Yani hani tiyatro sanatçılarından gelme bir alışkanlıkla arasına rol de keserdi. <laughs> Mesela e, Ali Eberi Efendi Kültür Merkezi'nde bir ara Zeybek oynadı, kartı Zeybek oynadı. Böyle çok renkli, çok e, kıymetli bir şahsiyetti hakikaten. Bence Türk Edebiyatı'nın, Türk Tiyatro ve Sineması'nın, Türk basınının unutulmayacak efsane isimlerden birisini konuşuyoruz şu anda. Rahmet olsun. Vallahi yani ne diyeyim. Rahmet olsun. Rahmet olsun. E, Mekanı da cennet olsun inşallah. Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için anılarınızı, hatıralarınızla, düşüncelerinizle paylaştığınız için. Ben de size teşekkür ediyorum. Hakikaten üstüne inanç hakkında saatlerce konuşulabilir, hatıraları anlatılabilir. Evet. Ama önemli olan bazen biz böyle vefatlardan sonra uyarıyoruz. Hani bazı badel deniyor ya. Sözünüzü kesiyorum da siz öyle değilsiniz. E, hayattayken de hep kıymetini bilmişsiniz, hep onu Allah Allah şükür e, elbette kıymeti bilindi ama daha fazla da bilinebilirdi olsun. Bu saatten sonra eserlerini okumak, okutmak, üniversitelerde tezler yaptırmak, bütün senaryolarını film e, dünyasına aktarmak, tiyatro eserlerini sahnelemek bizim borcumuz olmalıdır. Onun adına bir müze kurulabilir, onun adına bir roman yarışması düzenlenebilir. Yani yapılacak tabii çok şey var. Ee, i̇nşallah defin işleminden sonra bütün bunları konuşma imkanı da olacak. Hakikaten üstüne inanç Türk milletini yetiştirdiği çok büyük bir değerdi. Rahmetli anıyorum, milleti an anıyorum. Size de bu kadeş inancınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Biz e, o büyük zatların kıymetini bilirsek, inanıyorum ki gençlerimiz de daha güçlü yetişecekler, ayakları toprağa daha sağlam basacak. Zaten. Üstün inanç da bunu istiyordu. Türkiye'ye aşıktı. 15 Temmuz'da yaşanan o darbe ihanetinde ilk dik duranlardan birisiydi. Ve hakikaten bu konuda makaleler kalem aldı. Dolayısıyla yiğit bir insandan da bahsediyoruz. Sadece iyi bir yazardan değil, yiğit yürekli olan bir cengaverden, bir kahramandan söz ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına, dostlarına, okuyucularına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Teşekkür ederiz efendim katıldığınız için yayınımıza. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir Bakışta Podcast'ini dinlediniz. Eskader Kurucu Başkanı, Edebiyatçı ve Yazar Mehmet Nuri Yardım konuğumuzdu. Podcast yayınlarımızı X Platformu'nda AA Sesli hesabından takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.